Lan.
Ya.
Aa, terbiyesizler.
Kanka böyle yapacağınızı bildiğim için direkt böyle yaptım.
Karşıda kimler var? Hayda.
Abi ilk başta hata veriyor benim LoL, sonra geliyor.
Kötü bilgisayar.
Evet.
Bir git ya.
Evet aynen bozuk kanka. Aa değdi.
Hadi tipe bakalım bana.
Oy o öldü lan harbiden.
Öldüm lan, öldüm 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 öldüm.
Oha.
Öldüm öldüm.
Helal Veto.
Ice Q lan. Eto fazla kaçınma kardeşim.
Anoli.
Vallahi sen hiç kafaya göbek gidiyor.
<laughs>
Emircan.
Oy.
Oğlum göbek nasıl ya?
Tamam kanka.
Oğlum çok
Ay.
Ne var oğlum, önümde sen vardın, sana vurdum.
oyun.
Bir şey dedim oğlum, tamam kanka dedim. Hasarına tamam dedim ben. Ben nice hasar demek istedim.
Daphne. Her zaman kadın karakter hiç şaşmaz.
<laughs>
<laughs>
Harbi lan daha yeni fark ettim.
Emir Baran şansını seveyim kanka. Önünde milyon atladı amına.
Ya abi.
Neyi fark et?
Hiç erkek karakter oynadığını görmedim ben Emircan'ın bu zamana kadar. Niye öyle oluyor abi?
Ama oğlum
Harbi lan.
harbi amına koyayım, ben de aynı fark ettim.
Nila, Samira, Jinx, Lux, Kian almış.
Lille.
Kızlara karşı bilgisi var.
Kanka zaten yoksa sıkıntı var.
Aşağı ben onun şeyini bırakacağım.
Yok lan ben yok lan ben şey falan oynuyorum. Fiora falan <laughs> şey
Instagram'ını kanka ben aşağı bırakacağım. Sana kızlar istek atar, tamam mı?
olur.
Olur. <laughs>
No problem.
Emircan.
Yeah.
Ama Caitlyn kim abi? Eto yani ayıp oluyor.
Anam kafam.
Ama iyi de oynuyor ha Eto.
Fark ettim ya, öldüm öldüm. Bir şaka yapıyorum oğlum ya. Öldüm öldüm.
İyi combo yapıyor. Geldim kanka. Trundle senden şöyle bir karasat alsam çok rahatlarım.
Alma. Siz bana aldırmıyordunuz.
Niye aldıralım?
Ben sana niye aldım?
Çünkü videodayım.
<laughs> Bana ne?
<laughs> Bana ne? Aha ben aldım Eto bundan. Aha.
Anam.
Hadi Eto helal. Geldim abi.
Aha bana da.
Zunk. Helal be.
Ah be.
Aha.
Ultim son anda geldi ve manam yoktu.
Ah be abi.
Gözyaşım nerede benim? Gözyaşım nerede? Güzel gözyaşım var ya.
Gözyaşım pıt buradan böyle düşüyor. Tut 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 düşüyor lan. Geldim Eto.
Dur geliyorum. Aa bir dakika, şimdi hiçbirinizin ultisi yok değil mi?
Kanka yok. Ne yapalım?
Dur geliyorum. Bekle bekle, ne yapacağını göstereceğim ben sana.
Bak Eto Emircan'a vurmuyor, geliyor bana vuruyor özellikle.
Tamam. Ay.
Hayır.
Ne demek hayır? Emircan yanında amına koyayım ya.
Ne yapacağını göstereceğim ben sana diyor bir de ya.
Bak bir tane.
Malphite kimdi? Ha tamam. Doğru kişi kesmişim.
Bak şu an kaçmaya çalışıyorum.
<laughs> Kanka flash attım kaçamadım ya.
Tam ıstırdığım sırada attım var ya.
Aha. Ay.
Emircan güzel ultiydi.
Evet cidden bu arada iyi attın. Geliyorum.
Oğlum öte ölmeyin la. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır.
Ben belki Eto'yu ölmek istedim kankacığım.
Ya oğlum Eto çok vuruyor.
Eto'ya ya.
Eto çok vuruyor.
Yok bunu.
Abi şunları kıramıyor muyuz?
Of.
<laughs> Keşke kırabilsek.
Ne haber lan göbek?
Eto'cum sen bir geber.
Kanka çok yanlış yerde kaldım.
No.
Aha!
Hayır.
Oğlum!
Ya yanlışlıkla kafa attım ya.
Nasıl tuttu o? <laughs> Nasıl tuttu lan o?
Yanlışlıkla kafa attım diyorum ya.
Kanka ama ben onu sana o tutturma modeli değil. Ben öylesine salladım onu. Çok güzel tuttu ama. Ulan ultim olsaymış kaçıyormuşum bir de oradan biliyor musun?
Aslında var ya.
Kaçamazdın ki.
Yani arkada Trundle vardı ama en azından deneyebilirdim.
Kaçmana izin vermem.
Aslında komiklesinler.
Al işte. Bu ne kanka?
<laughs> Kanka o sana girsin.
Girdi. Girdi kanka bu arada gerçekten. Sağlam girdi götüme ama niye öyle bir şey yaptın ben onu anlamadım.
Belki böyle yapacağım.
Ne yapıyorsun lan?
Beyler Q'sunu aldım adamı dert etme. Gireyim girebildiğiniz kadar.
Ülke geri geldi.
O değil de Ensar'ın Q'lar Allah'a emanet de kardeşim beni bir sal ya.
Emircan bana kinlenmiş biliyor musun?
Allah'tan ulti çektim var ya. Gel.
Bir standdan çıkabilsem.
<laughs>
Aynı şekilde.
Benim W'm ölecek.
Evet. Of çok güzel oynadık lan.
Ya.
Oğlum Efe acayip.
Kanka bu arada Emircan kanka sakın kişisel algılama kanka şu an o karşı takımda kanka şu an en kırılgan sensin. Ultim anca seni öldürür.
Oğlum Emircan alıştı ama. Adam kendisine fokus atla atla alıştı.
Yok kanka ben ona fokus atmıyorum şu an. Onun aldığı karakteri fokusluyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Açtığın duvar gözükmedi lan.
Oy.
Ay aldı intikamını aldı oğlum herif.
Abi atlayamadım. Atlayamadım.
Herif aldı intikamını.
Çok temiz Q koydu ya.
Hiç beklemiyordum.
Kule altı, kule altı, kule altı, kule altı, kule altı.
Morgana mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Bak 3 3 2 1 gir.
Evet. Ben girerim. <laughs>
Yuh be. O da tutmaz yani.
Ölüyor ölüyor ölüyor.
Çocuk mala.
Geliyorum.
Bu alttan bir şeyler çıktı la Furkan. Baba çallar nasıl Q ile dolduruyor? Şey W ile dolduruyor.
Ben onu nasıl tutmadım lan?
Hadi oradan.
Ya bak Eto'ya bak, Furkan'a bak. Nasıl beni kempliyor ya?
Kanka canın az, karasatın parlıyor. Bir tane zaten Q atsam direkt basacağım ultiye.
Baba Emircan'a vurmuyor. Eto öldürür seni abi. Bir daha siz karşı karşıya gelmeyin.
Yakalanmadık kanka.
Tamam. Vallahi bir daha siz karşı karşıya gelmeyin.
Kanka şuna bak. Oğlum. Abi can yeniyorum geliyor değil.
Bak bize nasıl vurmazsa vurmadı.
Bak Q attım az önce gördün.
Kava. Ya kimi yiyor?
Hayır. Kaçayım. O çok güzel kaçtım yalnız ha.
Abi kesemedim.
Oğlum her yer şey.
Kesemedim.
Oha. Her yer kapan.
Kanka bas sana vurmaz.
Ağlama bana.
Bak Q atıyorum.
Hayır.
Of. Adam nerede? Q nerede?
Of oğlum çok kötü vuruyor ya.
Ya amına koyayım.
Canım çok az.
Oy iyi oynadın lan.
Oha.
Kanka helal olsun.
<laughs> Çok iyi oynadı Allah çarpsın.
<chuckles> Çok temiz oynadı.
<laughs> Eto böyle oynamanın sırrını bize de söyler misin kanka? Allah çarpsın bir söyle lan.
Emircan gülüyorsun da ağlıyorsun mu oğlum?
Girdi götüme kanka, artık yeter lan.
Oo, hey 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 hey.
Oo hey, ne oluyor ne oluyor? Oo. Kanka ben tutturdum bilerek. Sen niye tutmadın peki o kartopunu?
Oha.
Hadi lan oradan.
Ağzını alamadın mı?
Kanka sen alışmışsın da ben alışmadım.
Ağlamadı kanka.
Bak sen şimdi
Yok kanka ben senden gelen şeylere alışkınım abi bebeğim.
Hayır.
Hayır Emircan. Hayır Emircan. Kanka çok vuruyorum be.
<chuckles>
Bu değil de şu Gragas'ın artık Flash E'si iptal mi edildi?
Ne haber lan Gro? Aha öldü.
Ölme git.
Aha geldi beyler.
Senin Eto yesin.
Oğlum bak yine girdi. Acıyor acıyor artık yeter.
Terbiyesiz.
Ne var oğlum ya?
Al işte.
Oha atmazsın kanka ultiyi de yani.
Hoppala.
Kaçıyorum.
Güm.
Hayır. Oğlum bana mı flash atarsın lan gerçekten? Gel kanka şuraya doğru.
Tuttum onu.
Şuraya doğru gel.
<laughs> Ali Allah çarpsın bot gibi oynuyor. Adam çimenlere girdi, milyona vurmaya başladı.
Oğlum shift'e basılı tuttuğum için. Gidiyor şey yapıyor. Ya bak trap koymaya gelmediyse ben de bir şey bilmiyorum ya.
Of yandım lan. Battaniye yaktı adam.
Ah be otursaydı kanka kesin ölmüştü. Yeter giriyor yeter.
Ne diyor ya?
Ne diyor ya? Kim kime diyor ya? Ha geliyor tekrardan bir tane daha stun. O kanka çok iyi tuttun. Ne yapıyorsun oğlum?
Beyler daha şekil şukul yapıyordunuz. <chuckles> Gelsene. <chuckles> Öteye de
Kanka bir help me. Bir help me kanka.
Kahvaltıda artistik yaparın tenhada affı olmaz yeğenim.
Şunu bir alalım. Şunu bir alalım.
Eto sen de bir daha bak koyma, elim ayağım titriyor ya.
Allah sana akıl fikir versin.
Geleyim mi?
Gel gel gel.
Hayır. Hayır.
Abi çok temiz oynuyor bu spa ya.
Baran sen böldün sanki kanka. Ya da sen
Senin var ya taretini de aman taret demişim tuzağını da seni de ayrı bir...
Emircan. Emircan biraz sinirlendi ya.
Gel buraya.
Emircan iyi misin kanka?
Eto
Oha.
İyiyim kanka.
Emircan
Orada infolaşıyoruz kanka. Burada infoya gerek yok.
Yani.
<laughs>
Oğlum siz ne şerefsizsiniz ya.
Ama oğlum çok iyi denk geldi lan.
Emircan sikerim şimdi karakteri şimdi.
Sen niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ne? Ne alakası var ya?
Senin anonim.
Amına kodum geyiği.
Hayır.
Ay
Oğlum çok iyi vuruyor lan.
Oğlum sana ne?
Ben senin anonim. <laughs> Aha.
Hı.
Hayır kanka geleyim lütfen. <laughs>
Ya girişin olsun da çıkışın olmasın kardeşim ya.
Hey, o nasıl beddua?
Aha.
Öldürme artık.
Helal be oğlum çok iyiydi.
Oğlum atmadığınız şey kalmadı yeterin gayrı.
Giremedim lan.
Ben bu kadar değerli birisi değilim.
Ya oğlum beni bir salın lan.
Helal be.
Kanka aynısını bana da yaptılar.
Oğlum çok iyiyiz yalnız ha.
Aynısını bana da yaptılar.
Baba tipe bak, Eto'o'nun tipe bak. Huu.
Oha oğlum ona lan su açmış bildiğin oraya.
Abi ne güzel combo yaptıydım ama. Şu kombosu ya.
Emircan şuraya bir baksana.
Oha.
4 level. Oo nerede tutuyordu ha. <laughs> Hayır dur vurma. Dur kanka dur gelme.
Ben kaçtım.
Aman kardeşim dur geçme. Kanka ben de kaçtım galiba.
Emircan bu arada sen bana çok tilt olmuşsun la.
Yok oğlum ne Türk olacağım.
Kanka tüm ultileri bana attın.
Kanka bekle, kanka bekle.
Başka kimse atmadın.
Of be.
Demek ki tek enayi seni görüyor.
Kanka ne alaka? Sadece ultileri bana attı.
Aa, keşke ben de can alsaydım.
Of ya Furkan oğlum ben sana bir türlü yetişemem Furkan ya.
Evet kanka bana bir türlü kimse gelemiyor abi.
Sana bir yetişsem. Sana bir gelsem.
Aa, bana bir gelsen. Bana bir gelsen beni bir alsan kanka. Taksan şu yüzüğü parmağıma derken.
Oyunuma alsın.
Kanka bir şey diyeceğim, yanında Eto var senin.
Ulan adamı Emircan'a atıyorum amına koyayım. Emircan yok işte. Bunlar birbirine vurmuyor. Anlaşmalı bunlar.
Görünmez oldum kanka orada ben.
Ya siktir git.
Draktharr kasmıştım.
Kanka buraya atladın la. Kimseyi kesmedik biz orada.
Ben şunu alayım ben üstündeki şeyi.
Ha, dediğim gibi bir dahakine Emircan'la Eto aynı takımda olsun ya.
Emircan bir çeter onda batıyor ya.
Şimdi bunu alayım.
Oba göbek dansı. Aynen kardeşim. Sen bir Aras Kargo'ya bir bak gel.
Bir bak gel.
Ne yapıyorsun hani sen?
Bilmem. Aa yanlış harcadım. Yanlış kişiye attım.
Hı.
Lan oğlum! <laughs>
Oha! <laughs>
Oğlum ben oraya atmayacaktım. Oraya atmayacaktım lan. O çok güzel oldu. Kanka bir şey diyeyim mi?
Kanka.
Oğlum çok güzel ayarlamıştım lan.
Ay.
Sikeceğim ama şimdi.
Funny Moments'la. Funny Moments'la.
Lan salın abi.
Öl! Öl! Sen de öl.
Abi salın abi.
Of be. Helal kanka. Ah hayır.
Kaçmayı başardım.
Abi vurmayın.
<laughs> Ama vurma kaç.
Biz mi? Ben bilerek Malphite aldım zaten. Karşı yer kırılgan bir şey olursa tek yemesi için.
Kanka tek tek atamıyorum ki.
Atabiliyorum.
Baran atabiliyor mu şimdi?
Kime?
Yok.
Emircan'a.
Ha, hayır. Atamam.
Ensar rahat oyna kanka. Burada bir sürü taret var.
Bak bak bak. Durmuş olduğu yerde bana nasıl elindeki koca buz parçasını vuruyor ya. Tutmuş iki eliyle.
Hayır.
Ya abi. Ama bak hepiniz bak Emircan Eto hariç hepinize 1v1 atarım abi.
Kanka belki ben tek atamıyorum ama fight'ı başlatıyorum. İyi oluyor. Baksana.
Orası ayrı konu da.
<clears throat>
Ama karşımda tank olacak benim ya.
İkinize vurdum.
Evet, senin karşına tank lazım.
Benim karşımda tank olması lazım.
Ama beni de eritiyorsun kanka. Bana çok vuruyorsun sen.
Yok. Benim tank olmasını istediğim sebep benim ultim hani karşıdaki adamın şeylerini çalıyor ya.
Evet evet.
O yüzden bana tank olması lazım.
Kanka sen bana bayağı vurmuşsun. Sonra şey vurmuş.
Bana sadece
Emircan vurmuş.
Lan keşke ulti atsaydım amına koyayım.
Aynen. Değmezdi bence ya.
He. İnşallah değmezdi kanka.
Hayır.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ulti attığına değmezdi demek istedim.
Kanka geldim. O helal be.
abi bak F'ye spamlıyorum.
Burada ya.
Evet. Faker mısın lan?
Bak şuradan gitmek istiyorum ama bak gidemiyorum.
Oy oğlum bayağı vuruyorum lan. Bir dakika abi, tekrar vurayım. Teşekkür ederim.
Öl öl lan patlat.
Gel gel cana gel cana gel cana gerizekalı.
Öleceğiz çık.
Kanka şu Emircan'ı kes, başka bir şey istemiyorum. God hep bana oynuyor ya.
Durun kanka, tekrar vurayım. Kanka bunu atma be.
Oyna.
Ha.
Ya oğlum.
Ay.
Lan ap.
Nice ulti.
Geliyorum yine.
Ya sen şunu seversin.
Kardeşim şşş.
Çık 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 çık.
Patlat şunu kanka hadi. Hı.
Oğlum ne vuruyorum lan?
Hayır.
<laughs>
Ya. <chuckles>
İyi vuruyor.
Göbeğimle bir dans edeyim. <laughs>
Çık.
Çok eğlenceliydi.
Kanka dur, neredesin?
Asist geri.
Eto sen niye avradına vuruyorsun ya?
Efendim?
Sen niye arkadaşına vuruyorsun?
Hayır yanlışlıkla yani vurmuyorum.
<laughs> Tamam yanlışlıkla oldu.
Normal vuruyorum. Yani Q attım sadece bir yere.
Ağla, ağlama Baran, ağlama, ağlama. Ağlama abisi.
Niye alayım oğlum?
Oyna oyununu.
Çok, çok hoşuma gidiyor amına koyayım.
Bak tekrar soktu götüme. Gel buraya. Kaçma, gel buraya.
Bunu da zaten Musti deyince fark ettim. Ben fark etmediydim.
Kaçma, gel buraya.
Ya bir şey yesin ya. Zeytin peynir. Dur.
Musti de mal olduğu için gereksiz şeyler takılıyor işte.
Ya atma oğlum şunu ya.
<laughs> Allah çarpsın öyle fark ettiydim ha.
Aklı fikri boş boş işler çalışıyor yani Musti'nin.
Caitlyn bir karışmasana.
Ayıp lan.
Malphite'de 1v1 atalım.
Atmayalım kanka. Gerek yok öyle şeylere.
Ya öyle olmaz, öyle olmaz. Gel gel.
Gerek yok kanka öyle şeylere.
Gel. Sen değil, sen değil, gel. Oğlum sal sal, ben Caitlyn'e gidip öleceğim.
Attın mı?
Oğlum bana diyordun hani.
He?
Ben Caitlyn'e diyorum.
Yalanını bir bırak ya.
Ya tamam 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 tamam.
Kesemeyince benim sıfatül eşkal
Harbiden öyle oldu biraz ama.
Oha.
Hayır kanka dur, kesme. Kesme kanka. Al sana kar topu. Rahat bırak beni. Aha. Hayır. Kanka teşekkür ederim kalkan için ama
varsın.
Yakalayamayız.
<laughs> İnşallah bugün öğrenir.
<laughs>
<laughs>
Ya! Furkan. <laughs> Tamam.
<laughs>
Bir şey demiyorum abi. Bir şey demiyorum.
Ulan nasıl iyi güldü lan.
Teşekkür ederim ya.
Kahkaha attı amına koyayım.
Anırdı anırdı.
Furkan bak. Furkan olmasa keseceğim bak.
Yok lan. Heh.
Tek vuruş kaldı ya. Adamın tek vuruş canı kaldı. Abi bırak 1v1 atıyorum işte.
Bekle.
Oo,
Kanka
Ya bak
oo.
dur.
oh! Canıma değsin.
Kanka dur, vurma.
Oh canıma değsin. Al Baran amına.
Emircan ne yaptın sen? Ya Baran ne yaptın sen?
Kanka, kanka hayır.
Lan oraları karıştırma ya.
Ha, hayır ya.
Oh canıma değsin.
Oğlum.
Biz zaten ölmüşüz aşkım.
Heh.
Aşko mu?
Evet.
Kim o?
Onlar bana yakışıyor.
<laughs>
Oha.
Oo, mermi falso aldı lan.
Oğlum merminin önüne atladı. Metodu yanlışlıkla bana tek attı.
Mermi falso aldı kanka. Kanka ben
Baba tipe bak amına koyayım. Malphite'in tipe bak ya.
oğlum bir şey söyleyecektim, söylettirmediniz ya.
Söyle kanka söyle.
Ben biraz spor yapayım beyler, canım fulleyim. Tamam.
<clears throat>
Oh shit.
Ne al işte.
Aha. Öldü.
Öldü bu arada.
Yakındaymış, yakındaymış. Yakındaymış, yakındaymış, yakındaymış. Adamsın.
Oğlum
Ensar'da rahat
Oğlum şunlar.
canlarınıza bakın lan.
rahat oynayabilirsin kanka.
Oğlum canlarınız çok iyi beyler. Geliyorum.
Oğlum ben sürekli ölümden dönüp dönüp duruyorum.
Yalnız bir dahakine kurtarmayacağım.
Geliyorum arkadaşlar.
İnan ki önüne atlamayacağım.
Ya oğlum ben ne yapayım? Adam ulti atıyor. Ultiye ne yap?
Çok ciddi söylüyorum. Mal gibi gidip ölüyorsun amına koyayım ya.
Ölmem ki daha.
Arkadaşlar sakin ol tamam.
Geldi geldi başım belası.
Tamam Baran sakin ol.
Tabii geldim kanka, merhaba. Kanka yalnız merhaba merhaba.
Merhaba merhaba kardeş. Merhaba merhaba.
Benim kalkanım
Merhaba.
Emircan Zhonya mı bastı?
yok, kalkanım açıldı.
Bana ne Zhonya sesi geldi?
Oo bak terbiyesiz. Aa ama yalnız tek yiyecekmiş ha.
Ben de arada yani şunu diyorum.
<laughs>
Geldiği zaman geri gitmesin diye.
Dedi ben Gragas almayacaktım ya. Gragas. Şu TikTok'ta adamı görüyorum amına koyayım.
Kanka ama ayıp ya.
Herif köpek gibi oynuyor. Bize gelince
Oha.
Onu da mı alamadım lan?
Oha.
Acımadılar.
<laughs>
Fresh, fresh kıza acımadı.
<laughs> Salak.
göbekli kız acımadı.
Salak ya.
Göbekli lavuk.
Kim bana kim bana tek atmak ister?
Ben Emircan kesmek için ulti bile at.
Ben. Bak geliyor, bak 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 gelişe bak.
<laughs>
Ne oldu kanka?
Al şunu.
Nereye geliyorsun?
Nereye giriyorum sorsana be.
Ultiyi attı. Ultiyi attı.
Nereye giriyorum sorsana be.
Kanka bir dakika yani geri gelecek o ulti.
Nereye geliyorsun? Ne gelecek kanka illa.
Hadi kazanırsanız TF'yi bitirin ya.
Bu ne? Kanka. Bence senin kanka o skorla sen bitir oyunu.
Lan oğlum ya.
Kanka çok vuruyorlar ya.
Evet vuruyoruz biraz. Pardon ama.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Aa ben yanıyorum.
Sal beni. Ya.
Ne diyorsun lan?
Ne biçim konuşuyor?
Harbiden ha. Boş konuşuyor kanka herif.
Doğru kanka.
Trundle kanka bir azdı galiba. Böyle bir şişti tekrar indi ama.
Bye bye.
Değil mi? Önüne geçseydi Baran tek yerden.
Baran'a doğru koştum da yetişemedim.
Tamam bunu.
Güzel dodge.
Güzel dodge değil. Ensar kötü ama.
Hemen.
Of.
Oha.
Zonya'ya basamaya kıyamadım daha doğrusu.
Zonya.
Oğlum bas gitsin geri gelecek zaten.
Kuleye bir tane vuracağım.
Oha. Vurma vurma vurma.
Emircan sen nereye? Yolculuk nereye? Evet.
Gelme ya.
Selam.
Ensucuğum bir Flash TV oyunculuğu bekliyorum da of
Hayır Emircan.
Oo.
Emircan ulti ne güzel atıyorsun lan öyle.
Of be.
Bitirmeyin lan oyunu.
GG ya.
Niye bitirmiyoruz? Hadi oğlum bitirek ya.
Bitir bitir ya.
Bitirmedi. Ama şu minyonlara bir ulti atsaydım ya.
Niye? Atma.
Çok güzel görüküyorlar çünkü.
Kanka çıkayım amına koyayım sanma.
Oğlum çok güzel öldün lan ama.
GG.
Stun'dan çıkayım.
Elinize sağlık. Çok güzel eğlendik.
Güzel oyundu.
Aynen.